Satış hayatımızda olmazsa olmazlardan birisi. Herkes, başarılı olan herkes aslında iyi birer satıcı olmak zorunda. Çünkü istersek bir ürün satalım, istersek bir hizmet satalım, istersek de kendi yeteneklerimizi satalım. Bu hayatta başarılı olmak istiyorsak ve bir gelir elde etmek istiyorsak satış yeteneklerimizin üzerine odaklanmamız gerekiyor. Baktığımız zaman bütün başarılı insanlara bunların hepsi aslında iyi birer satıcıdır. Gerektiğinde ürünlerini iyi bir şekilde satarlar, gerektiğinde hizmetlerini iyi bir şekilde satarlar ve en önemlisi bir işe gireceğiniz zaman size sorulan sorulardan bir tanesi mutlaka şu olacaktır. Sizi neden işe alalım? İşte burası mülakatta kendimizi sattığımız yerdir. Yeteneklerimizi ne kadar iyi satabilirsek işe alınma olasılığımız o denli artar. Bunun yanı sıra belki sizin de çevrenizde vardır. Bazı insanlar vardır. Gerçekten yeteneklidir. Bazı işlerde çok başarılıdır. Ama kendini satamadıkları için, yeteneklerini satamadıkları için işsiz kalabilirler. Daha düşük seviyelerde, daha düşük segmentlerde çalışabilirler. Bu yüzden kim olursak olalım sadece satış profesyonelleri için değil, her birimizin bilmesi gereken bir şey satış. Bu yüzden satış yeteneklerimizin üzerine biraz daha gitmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Bugün bu videomuzda nasıl daha iyi satış yapılır, satışta öne çıkan kilit faktörler nelerdir? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Satış bence okullarda ders olarak öğretilmesi gereken bir şey. Çünkü hepimiz, her insan bir şeyler satmak zorunda ki hayatta kalalım. Yoksa dünya devam etmez. Hayatta olan her insan hayatına devam edebilmek için bir şeyleri satmak zorunda. Baktığımız zaman satışın belli başlı kuralları var. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki insanlar mantıksal sebeplerden değil, daha çok duygusal sebeplerden ötürü satın alırlar. Yani aldıkları şey onu mutlu etmesi için, daha iyi hissettirmesi için, daha karizmatik, daha yakışıklı, daha güzel hissettirdiği için duygusal olarak tatmin olmak için satın alırlar ve daha sonra bu duygularını kendilerine mantıklı sebeplerle açıklarlar. Bu yüzden müşterimize yaklaşırken daha çok duygusal sebeplerle yaklaşmamız gerekiyor. Müşteri mağazamıza girdi. O müşterinin kim olduğunu analiz etmemiz lazım. Ne istiyor analiz etmemiz lazım. Hangi ürünlere bakıyor, ne tip şeyler arıyor, bunların hepsini analiz etmemiz lazım. Tam tersine bir köpek balığı gibi üstüne atlarsak ve ona zorla satış yapmaya çalışırsak muhtemelen müşterimizi ürkütebilir ve mağazamızdan kaçırabiliriz ve bunu asla istemeyiz. Bunun için öncelikle biraz gözlemlememiz lazım. Müşteri ne arıyor, neye ihtiyacı var? Ondan sonra direkt satışa değil de biraz daha müşteriyi duygusal olarak tatmin edecek, daha da yumuşatacak şeyler yapmamız lazım. Bir diğer olaraksa müşterilerimizin ihtiyacını anlamamız lazım. Yani kimseye zorla bir ürün satamayız. Buradaki mesele bir arz talep oluşturmak, bir ihtiyacı gidermektir. Aslında satışın en güzel, en sevdiğim yanlarından birisi de bu. Satış yapmaktan her zaman apayrı bir keyif alıyorum. Özellikle de aslında karşı tarafın bir ihtiyacını giderdiğim için bu çok hoşuma gidiyor. İşin maddi boyutları bir yana bu manevi his benim için oldukça önemli.
Yani karşı tarafın herhangi bir ihtiyacı varsa ve siz bu satma, satın alma işlemini bitirdiğiniz zaman onun ihtiyacını gidermiş oluyorsunuz. Aslında o da sizin bir ihtiyacınızı gidermiş oluyor. Her şey karşılıklı. Bu yüzden iyi satışçıların uyguladığı bir diğer taktik ise win-win durumudur. Win-win durumundan her videomuzda sık sık bahsetmeye çalışıyoruz. Çünkü bu oldukça ama oldukça önemli bir şey. Yani karşı taraf bir şey kazanacak ki siz de kazanasınız. İki tarafa da avantajlı konumu vermeniz lazım. Sürekli satayım, ürün satayım, elimdekini bitireyim kafasında olmanız yanlış. Böyle olursa müşteriyi ürkütür ve kaçırırsınız. Ve böylece satışta elinize patlar, ürünlerle akraba olursunuz. Çok sevdiğim bir film olan The Wolf of Wall Street filminde, yani Türkçesiyle Para Avcısı filminde hepimizin hafızalarına kazınan muhteşem bir sahne var. Bana bu kalemi sat sahnesi. Burada pek çok dersi barındırıyor ve yurt dışında da pek çok mülakatlarda bana bu kalemi sat soruluyor. Hem adayın yabancı dil seviyesini ölçmek için hem de doğaçlama yeteneğini görebilmek için. Bu yüzden bu kalemi satmayı iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor.
Sell me that pen. Watch. Go on.
Let me sell this fucking pen.
That's my boy right there.
This pen. All right.
Fucking sell anything.
Why don't you do me a favor? Write your name down on that napkin for me.
Filmde hemen bir arz talep oluşturuyor. Şu peçeteye ismini yazar mısın diyor ve ismini yazmak için bir kaleme ihtiyacı olduğunu söylüyor. Peki sadece bu arz talebi oluşturmak yeter mi bu kalemi satmak için?
Sell me this pen.
Kalem örneğinden gidersek bu kalemi satmak için öncelikle ürünümüzü de çok iyi bir şekilde tanımamız gerekiyor. Bu ister kalem olsun, ister bir bilgisayar, ister bir telefon, aklınıza ne gelirse gelsin bir şey satmak istiyorsanız kendi yetenekleriniz de dahil buna ürünü, neyin ne olduğunu iyi bir şekilde bilmeniz lazım. Yani müşterinin aklındaki bütün soru işaretlerini giderebilecek kadar bilgiye sahip olmanız lazım. Bu kalemin yapıldığı materyalden, ucundan, içindeki mürekkebin renginden, markasından, markasının hikayesine kadar bu kalemi özelleştirmeniz ve bilmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Bir diğer olaraksa çeşitlilik. Çeşitlilik her zaman önemli. Müşteri belki kalemin her şeyini beğenmiştir ama sırf rengini beğenmediği için satış olmayabilir. Bunun için alternatifleri bulundurmayı lütfen unutmamamız gerekiyor. Seth Godin'in de dediği gibi bütün iyi pazarlamacılar aslında iyi birer hikaye anlatıcısıdır. Yani her şeyin bir hikayesi vardır. Bu sıradan bir kalem olsa bunun değeri belki on on beş lira olabilirdi. Ama bu kaleme bir hikaye kattığınız zaman, mesela Winston Churchill için sadece yüz adet üretildi dediğiniz zaman bu kalemin fiyatı otomatikmen belki bin katı daha yükseğe çıkıyor. Çünkü bu kalemin bir hikayesi, bir özelliği olmuş oluyor. Ya da limited edition ürünler, sınırlı sayıda üretilen ürünler. Bunların hepsi kişiselleştirilmiş ve özel oldukları için müşteriyi de özel hissettiriyorlar ve o tatmin olma duygusunu herkes yakalayabiliyor.
Bir diğer olaraksa ele almamız gereken şey iletişim becerilerimiz. İletişim becerilerini her videomuzda üstüne sık sık düşerek söylüyoruz. Ne kadar iyi iletişim becerileriniz olursa, iletişimde ne kadar etkili olursanız pazarlıkta, satın almada ve satma süreçlerinde de o denli başarılı olursunuz. Neticede kimseye siz zorla bir şey satamazsınız. Müşteriyi anlamalı ve ikna etmelisiniz. Her videomuzda söylüyoruz. Ne kadar iyi iletişim becerileriniz olursa bu konularda da o denli başarılı olursunuz. Bu yüzden iletişim becerilerinize yatırım yapmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Yani müşteriyle ne kadar iyi iletişim kurarsanız satışı o kadar daha kolay kapatabilirsiniz. Çünkü müşteriyi anlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra empati yapabilirsiniz ve karşı tarafta da bir güven uyandırabilirsiniz. Bir diğer olaraksa tüm pazarlama gurularının kullandığı ve bizim de bununla ilgili bir videomuz olduğu aynalama tekniği. Aynalama tekniği özellikle satış konularında oldukça işe yarayan bir teknik. Bu karşıdaki müşterinin güven duvarlarını indirmesini, size daha çok güven duymasına olanak sunar. Ve aranızdaki bağ kuvvetlendikçe satışın kapanma oranı da o denli artmış olacaktır sevgili dostlarım. Unutmamamız gereken şeylerden biri ise müşteriye fayda sağlamayan satış size zarar getirir. Çünkü bir iki yüz elli kuralı var. Her insanın tanıdığı düğününe, cenazesine gelebilecek iki yüz elli kişi vardır. Ve sizden bir ürün aldığı zaman, bu iyi olduğu zaman gene arkadaşlarına, çevresine anlatır ve sizin satışlarınız artabilir. Ama tam tersi kötü olduğu zamansa bunu emin olun daha fazla kişiye anlatır ve sizin markanıza karşı, sizin ürününüze karşı bir antipati uyandırmaya başlayabilir. Bu yüzden müşterilerinizle oldukça iyi bir şekilde ilgilenmeniz lazım. Onların problemlerini çözmeye çalışmanız lazım ve onları daima mutlu ve memnun olarak sizden ayrılmasını sağlamanız lazım. Bunları yaptıktan sonra satışta mutlaka başarıya ulaşacaksınız. İstersek online olarak satalım, istersek de offline olarak satalım, yani mağazamızdan satalım. Bu tekniklerin hepsini kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Ve uyguladıkça oluşan farkı siz de göreceksiniz ve satışlarınız kat be kat artacak. Güzel bir hikaye vardır. Ne kadar çok gezerseniz o kadar çok insan tanırsınız. Bir bankada iki kişi çalışmaktadır. Birisi saat dokuzda gelip akşam altıda gitmektedir. Diğeri ise sabahları mesaiye biraz daha geç gelip öğle aralarını uzun tutmaktadır. Ve herkesin merak ettiği şey bu iki kişinin verdiği krediler ne kadar? Ay sonu gelir, hesaplar kitaplar yapılır ve saat dokuzda başlayıp mesaiye saat altıda çıkan, tam vaktinde gelip her gün tam vaktinde çıkan adamın toplam verdiği kredi miktarı yüz bin liradır. Peki diğerininki ne kadardır derseniz tam olarak yedi yüz bin lira. Çünkü sabah işe gelirken bir kahvaltıya uğrayıp bir müşterisiyle görüşüp ona bir kredi veriyor. Ondan sonra öğle arasında bir müşterisiyle yemeğe gidip ona kredi veriyor ve bunların çevresinden de faydalanıp verdiği kredi miktarını kat be kat arttırıyor.
Çok güzel bir söz vardır sevgili dostlarım. Pantolon değil, ayakkabı eskitin. Gezen tilki yatan aslandan iyidir. Ne kadar çok gezerseniz o kadar çok yeni şey görürsünüz. O kadar çok vizyonunuz genişler ve o kadar çok potansiyel müşteri tanıyabilirsiniz. Bu yüzden bunların hiçbirini unutmayın. Empati yapın, iyi iletişim yeteneklerine sahip olun, müşterilerinizi anlayın ve onları memnun edin, müşterilerinizi ürkütmeyin, ürününüzü tanıyın ve hikayesini bilin. Ve unutmayın ki gerçekler söyler, hikayeler satar. Umarım faydalı video olmuştur sevgili dostlarım. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.